Aracımız iki bin beş model Ford Ranger iki nokta beş motor. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Araç iki yüz kırk dört bin kilometrede. Müşterimizin başlı istek ve şikayetleri çıkma motor takıldı. Hararet yükseliyor, conta yanık büyük ihtimalle demiş. Kontrol ettik, evet conta yanıktı. Yağ kaçağı, su kaçağı, triger ve devir daim kontrolü istemiş. İşlemlerimize başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bizi önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir. Kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. Videomuza başlıyoruz.
Suyu tamamladık. Araçta akü yok. Takviye ile çalıştırıyoruz. Aracın contasının nasıl yanık olduğunu sizlere bu şekilde bir gösterelim önce işlemlere başlamadan. Çalıştır. Maalesef aracın silindir kapak contası yanık.
Araçtaki işlemlerimize başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasar durumlarına karşı aracı koruma altına alıyoruz. Intercooler hortumunu söküyoruz. Hortum çıktı.
Hortumları kontrol etmek lazım.
Bu atatör boru.
Intercooler, şimdi bazı araçlarda siyah duman atma oluyor. Usta enjektörü yaptırdım, turboyu yaptırdım, şu oldu, bu oldu, hala siyah duman atıyor. Bu intercooler hortumlarında, intercooler peteğinde ufaktan bir delik olursa aracınız turbo açmaz. Bundan sonra siyah duman atar. Bu borulara bakmak lazım. Intercooler peteğine bakmak lazım. Bu önemli bir bilgi. Evet, devam. Motor havalandırma borusu.
Hava vitesi tam.
Hava filtre kazanının hava filtre borusu.
Hava vitesi bu.
Hava filtre kazanının borusu çıktı.
O da yırtık bak.
Oo.
O değiştirmek. İnşallah olmaz.
Boru değişecek.
Yani.
Yırtık var. Hava filtre kazanını yerinden ayırıyoruz. on lokmayla sabitleme cıvataları sökülüyor. Hava filtre kazanı çıktı. Yağ müşürünün fişini çıkartıyoruz.
Hava filtresi bozulursa ne olur? Hava filtresi bozulursa ya da hava filtreleri tıkanırsa aracın çekiş gücü zayıflar. Şimdi intercooler emiş borusunu çıkartıyoruz. Ay ayırdık.
Aynen.
Radyatör üst hortumunu çıkartacağız. Üst hortumu ayırdık. Bir triger kapağını açacağız. Müşterimiz devir daim ve trigerin de kontrol edilmesini istemiş.
Mecbur bu mecbur.
Zaten çıkarmamız da gerekiyor dedi ustamız. Triger kapağını çıkardık. Yağ kaçakları var. Şöyle gösterelim. Biraz parlaklığı açarak daha net gösterelim.
Mesela kaşılar kaçırıyor.
Evet, eksentrik keçeden kaçırıyor muhtemelen.
Krank kaşılar. Bunda bu mazot burada.
Alt tarafta da var ama tam siz göremiyorsunuz net. Biz daha net görüyoruz buradan. Şu alt kısımlarda da var. Egzoz manifoldu koruma sacını çıkardık. Diğer koruma sacı da çıktı. Şarj dinamo ayağını çıkartacağız. Şarj dinamosunu tutan parçalardan biri. Evet.
Kayış gergi ayarı yani adını.
Aynen. Ayak çıktı.
Bu da turbo gidiyor.
Termostattan gelen su hortumunu çıkartıyoruz.
Turbo gider.
Hortum çıktı.
Rekorder.
Evet, bu termostattan gelen dedi ustamız. Alttaki de turbodan gelen hortum.
O da su
Onu da çıkardık. O da su hortumu oluyor. Turbodan gelen yağ basınç borusunu da çıkartacağız. on iki lokmayla gevşeteceğiz. Bu boruyu da çıkardık. Su hortumlarını çıkarmaya devam ediyor. İki şarj dinamo kayışını da çıkartıyoruz.
Yağ kaçakları mevcut.
Evet.
Hmm,
Devir daimi kontrol edeceğiz ya.
O işte olma.
He he tamam.
Kayışlar çıktı. Bakalım.
Kayışlar daha gider ya. Bu gider. Diğeri yeni takılmış zaten.
O da aynen yeni.
Tamam, kayışlar gider.
Kayışlarda sorun yok gibi.
O sen yeni takmış. O da yeni takmış.
Tamam. Külbütör kapağını sabitleme cıvatalarını söküyoruz. Birazdan külbütör kapağı çıkacak. Külbütör kapağı çıktı. Kızdırma buji kablosunu da çıkartıyoruz. Şimdi fişler, tesisat genel olarak ayrılacak. Elektrik tesisatını ayırıyoruz. Mazot enjektörüne giden rekorları söküyoruz. dört tane var. dört rekoru da çıkardık. Senteyi aldık. Gördüğünüz gibi aynı hizada üst bölgeli alt bölge. Yine alt taraf da aynı şekilde, aynı mantık.
O da var. Bu da aklıma aklıma.
Senteye alındı motor. Triger kayışı ve gergiyi çıkartacağız.
Çıkmış gergiler.
Gergiyi de çıkardık.
Nik nik.
Triger kayışı çıktı. Kayış sağlam, yeni daha.
Yani, aynen.
Eksentrik kasnağını da sökeceğiz. Triger seti pistonların emme ve egzoz sübaplarının senkronize çalışmasını sağlar.
V kayış.
Triger iç kapağı çıktı.
Üç tane patron su abi beşler.
Bak folya.
V kayış kaç oluyor?
Evet, full yağ kaçağı gördüğünüz gibi.
Ha, üç tane zaten.
Ya muhtemelen şu eksentrik keçesinden geliyor o yağ kaçağı.
Yok bak burada burada. Burada geliyor.
Zaten kaçak da var keçede.
Burada burada geliyor bak.
Keçe bir kere değişecek de alt tarafa da bakar mısınız? Her yeri sızmış. Her yer yağ kaçağı yani. Silindir kapak saplamalarını söküyoruz. Silindir kapak saplamalarımızı çıkartıyoruz. Var mı saplamalarda bir sıkıntı? Sıkıntı yok.
Yok maşallah. On numara.
Emme manifoldunu da çıkardık. Şimdi silindir kapağını çıkartacağız. Az önce silindir kapak saplamaları çıkmıştı.
Bak burada.
Manifold contası da çıkıyor.
Bak ne de bir dolar.
Şimdi silindir kapağı yerinden ayrılacak.
Bak bunlar.
Silindir kapağı motor blok yüzeyinden ayrılıyor.
Atini on iki.
Ya Allah bismillah. Silindir kapağını çıkarttık. Şimdi inceleyelim bakalım kapağı. Nerede çatlaklık var? Oo.
Bak bak çatlak var her yerde.
İz de olabilir bak ha. Değil değil çatlak.
Bak su geliyor bak çatlak bu.
Bildiğin çatlak.
Bak burada falan.
Hmm.
Contada bir sorun gözükmüyor.
Kapak çatlak abi bak. Sildim, burası çatlak, buradan su geliyor. Ve buraya parça da almış.
Bak bak bak. Bak biliyor musun?
Şuraya komple çatlak. Şuraya da parça almış önceden. Ortada bir şey gözükmüyor ama kapak çatlak.
Bak yeni yapmış adam belli.
Şimdi kapağı parçalayacağız. Sonrasında silindir kapakçıya
Bak yeni yapmış adam belli yani.
Aha, motor yeni zaten.
göndereceğiz.
Evet bak bak kum yapmış yani.
Yeni motor.
Bak burada. Onlar diyorsun kadın. Ama doktor doktor.
Aa bak burada da var Behçet.
Ama doktor
Bak şurası da aynı
evet.
Evet, şu bölgede de var.
şekilde. Gördün mü kamerada?
Hı hı.
Tamam. Başka?
Burada var.
Şurada var.
Burada burada.
Aa bak şurası. Şu kısım. Şurası var. Bak gördün mü? Tık tık.
Evet.
Çatlak. Şurada çatlak.
Bu bu düşüyor, başka gidiyor direkt.
Şurada çatlak. Burada bak parça almış zaten buralardan hep.
Evet, bu da fena olma usta.
Burada çatlak. Şöyle L şeklinde.
Hı.
Şöyle. Yıldırım gibi bir iz yapmış.
Öyle yani.
Şuraya bakalım. Burada çatlak Behçet. Şurayı da gösterelim. Şurayı görüyorsun.
Evet.
Burayı görüyorsun.
Gözüküyor.
Burada çatlak. Şura çatlak. Şura çatlak.
Ustamız şu anda kontrol gerçekleştiriyor. Kapakta bir atıklık var mı? Var mı?
Bak ama bak yamuk.
Şu bölgede atıklık var. Orada yok, orası normal diyor ustamız.
Burada.
Şu bölgede var ama. Evet.
Burada gitmiyor.
Görüyorsunuz zaten, bir boşluğu görüyorsunuz.
Yerine gidiyor, o da gitmiyor iş. Bu da gel, bu da gelme, biraz düz düz gitmiyor. Yerine o da gidiyor yerine. Düz gidiyor.
Bu da git, gidiyor. Bu da gitmiyor.
Bak kapakta atıklık var.
Bu da yirmi yani bak yirmi yazıyor.
Evet. Ortadan atık kapak yani.
Tam burada o kısmı yani o kısmı.
Başında gösterdiği yerde yok ama orta kısmında var.
Bir de evet atıklık var. Silindir kapağımız atık.
Şimdi motor blok yüzeyine bakıyoruz. Motor blok yüzeyinde bir atıklık yok değil mi?
Tamam yok.
Sağlam. Silindir kapağını parçalamaya başladık.
Bana diyor.
Egzoz manifoldundan başladık.
Diyor.
Sabitleme cıvatalarını söküyoruz. Manifoldumuz yerinden ayrılacak. Kızdırma bujilerini de diğer yandan söküyoruz.
Buji batlak. Biliyor.
Buji patlak.
Ha.
Evet, değişiyor.
Bak.
Hepsi mi?
Yok.
Hepsi.
O bakacağım. Ama bakacağım yani.
Tamam.
Tek tek.
Bujinin biri patlak dedi ustamız.
Bakacağım.
Takım halinde değişecek. Gördüğünüz gibi kızdırma bujileri.
Vakası
Bu takım değil.
Bakın uçlarını görüyor musunuz? Evet, mahvolmuş.
Vakası abi.
Egzoz manifoldu çıktı.
Hala annen.
Egzoz manifoldu nedir? Egzoz manifoldu, silindir içindeki yanmış gazın çıkış borusudur.
Hararet müşürü çıktı. Silindir kapağımız kapakça gitmeye hazır durumda gönderiyoruz. Ford Ranger hava filtre kazanının kapağını açtık. Hava filtremiz nasıl?
Kirli abi.
Evet.
Değişmesi lazım.
Değişse daha iyi olur.
Evet. Parça temizliğine başlıyoruz.
Başlayalım bakalım. Parça temizliğimiz başlıyor. Benzini dökeceğiz. Güzelce fırçalamaya başlayacağız.
Egzoz iyi gibi ama çok ses veriyor yine.
Triger kapağından başladık temizlemeye. Fırçayla benzini güzelce yediriyoruz. Balata spreyiyle yıkıyoruz. Külbütör kapak temizliğimiz devam ediyor. Yine benzinle fırçalıyoruz güzelce. Balata spreyleri yıkayalım.
Hava filtre kazanının kapağını temizlemeye başladık. Sonrasında hava filtre kazanı temizlenecek.
Intercooler borusu,
Evet, intercooler borusu, manifold var aynı şekilde.
ek boru, enjektör boruları.
Hava filtre kazanını güzelce temizliyoruz.
Niye sonuna kadar bitirmiyor?
Külbütör kapağını telliyoruz. Külbütör kapağını boyuyoruz. Güzelce temizledik, telledik. Güzelce kurulayalım. Şimdi boyuyoruz.
Radyatörün içine bırakabiliriz sağda.
Hava filtre kazanını güzelce boyuyoruz. Dış kısmından başladı arkadaşımız. Bu şekilde içinde aynı şekilde boyayacak. Hava filtre kazanının kapağını da boyuyoruz aynı şekilde.
Emme manifoldu temizliği yapılacak. Manifoldun içini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an az bir şeycik temizlenmiş hali hatta. Şimdi özel aparatla güzelce temizleyeceğiz.
yirmi sekiz Aralık Perşembe günü mesaimizin sonuna geldik. Herkese hayırlı akşamlar. yirmi dokuz Aralık Cuma günü mesaimize başladık. Tüm parçalarımızı boyadık. Son görüntüsü bu şekilde. Silindir kapağımız kapakçıdan geldi. Kapağa yapılan işlemler yuva taşlama, yüzey taşlama, subap değişimi, duman lastiği değişimi, kumlama, çatlak muayenesi, subap ayarı montaj. Kapağı toplamaya başlayacağız. Bunlar da değişen subaplar. Eskileri gördüğünüz gibi tamamı değişti. Ranger aracı tekrardan işletmemize aldık. Silindir kapağı gelmişti bildiğiniz gibi. Kapağı topladıktan sonra araca montajına geçeceğiz. Motor blok yüzeyi temizliğimiz başladı. Yeni silindir kapak contasını oturttuk.
Egzoz manifold contamızı da oturtuyoruz. O da yeni gördüğünüz gibi. Egzoz manifoldunu contanın üstüne oturttuk. sekiz tane cıvatası var. Sabitleme cıvatalarını on iki lokmayla sıkıyoruz. Yeni eksentrik keçesini tak. Keçemiz çakıldı. Motor bağlantı ayağını tak. Silindir kapağını motor blok yüzeyine oturttuk. Silindir kapağını saplamalarını takıyoruz. Silindir kapak saplamalarını üç set halinde beş kilo, sekiz kilo ve on kilo şeklinde tortluyoruz. dört adet dört adet mazot enjektörlerini de taktık. Pullar yeni. yirmi iki lokmayla sıkıyoruz.
Aynen.
Enjektör geri dönüşünü takıyoruz. Emme manifoldunu takıyoruz. sekiz adet sabitleme cıvatası var manifoldun. Üstte ve altta olmak üzere. on iki lokmayla sıkacağız sabitleme cıvatalarını. Sabitleme cıvataları sıkılıyor. Enjektör rekor borusunu temizliyoruz takmadan önce. Enjektör rekor borularını takıyoruz. Radyatör üst hortum takıldı. Emiş hortumlarını taktık. Radyatör üst hortumun radyatöre bağlı olan taraftaki kelepçeyi sıkıyoruz. Ranger, triger iç kapağını oturt. Su kursağının sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. Triger iç kapağının sabitleme cıvatalarını on lokmayla sıkıyoruz. Yeni üst kapak contamız, yani külbütör kapağı contası. Contayı külbütör kapağına oturtacağız. Sonrasında külbütör kapağımız takılacak. Külbütör kapağını takıyoruz. Hararet müşür kablosunu bantlıyoruz. Tesisatını izole etmek için. Açıklık vardı şurada.
Amer.
Bu şekilde bantlayarak kapattık o açıklığı.
Amer.
Yine açık olan gördüğünüz gibi kablolar var. Evet. O plastikler açılmış, kablolar böyle plana çıkmış. O da ne oluyor tabi? Tehlikeli bir durum arz ediyor. Şimdi biz onu bantla yine kapatacağız. Diğerlerinde olduğu gibi bantla izole edilip kapatılacak. Külbütör kapağının sabitleme cıvatalarını on lokmayla sıkarken diğer taraftan bantladığımız kabloları da fişleri de takıyoruz. Az önce göstermiştik. Açık taraflar vardı. Bu şekilde izole ettik. Ustamız şimdi fişlere takıyor. Eksentrik kaslarını takıyoruz.
Aynen.
Triger kayışını takıyoruz. Triger kayışını taktık. Bu şekilde sentesi aynı hizada gördüğünüz gibi kırmızı işaretle şuradaki nokta işareti.
Alttan grand taraf
Alt taraf da yine aynı şekilde. O da aynı hizada. Tabi tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama.
nerede var?
Evet, tam ustamızın gösterdiği yerde aynı işaret.
Mesela nokta var.
Evet.
Bombalar
Sente de tamam. Triger kayışı gerildi. Triger ön kapağını da kapattık. Hemen cıvataları sıkacağız. Triger ön kapağını sabitleme cıvatalarını on lokmayla sıkıyoruz. Su hortumu da takıldı. Şimdi de intercooler hortumunun bağlandığı boruyu takacağız. Contayı oturttuk.
Adam
Araca yağ bakımı da olacak. Bu yüzden kanala indik. Karter tapası çıkacak ve yağ boşalacak, motor yağı. Şimdi tapayı çıkartacak ustamız. Zaten gevşetmiştik. Biraz indirir misin? Evet, şu anda motor yağı salınıyor. Çok pis bu ya. Bak. Evet, bayağı simsiyah zifir olmuş. Zamanla gelmiş zaten. Diğer aracın çekimlerini yaparken ustamız yağ filtresini çıkarmış. Gördüğünüz gibi görüntüsü bu. Tekrardan kanaldayız. Egzozu birleştiriyoruz. on beş lokmayla sıkıyoruz sabitleme cıvatalarını. Bunlar da çıkardığımız iki şarj dinamo kayışı. Bu araçta iki tane şarj dinamo kayışı var. Şarj dinamo kayışlarını takıyoruz.
Çekmek hı? on iki.
İki kayış da takıldı. Turbo hortumunu taktık. Hemen kelepçesini sıkıyoruz. Ustam şu anda mazot filtresinin bulunduğu yerden hava alıyor. Yeni motor yağını koyuyoruz.
on beş kırk.
Evet, on beş kırklık motor yağımız. Bu da yeni hava filtremiz. Yeni yağ filtresi takıldı. Gördüğünüz mavi filtre. Yeni hava filtresi kazana oturttuk. Şimdi kapağını kapatıp araca takacağız. Yeni yağ filtresini Yeni yağ filtresini aparatla sıkıyoruz. Hava filtre kazanını oturttuk. Hava filtre kazanını oturttuk. Şimdi intercooler hortumunu takıyoruz. Araca marş yaptık. Seste herhangi bir sıkıntı yok. Tıkır tıkır maşallah. Finale geldik. Aracımızın yağ kartı yazıldı. Değiştirildiği kilometresi iki yüz doksan dört bin dört yüz otuz iki oldu. Aracın işlemleri sona erdi. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.